Arkadaşımızın Tunceli'de e, şehit olan e, arkadaşımızın cenazesinden geliyorum. Evet, evet. E, çok acılı bir ortam gerçekten inanılmazdı. Ama orada e, tespit ettiğim bir husus vardı. Bunu sizlerle paylaşmak isterim. E, bu acıyı paylaşmak ve destek olmak isteyen e, çok sayıda insan aslında o, o cami avlusunda olmak istedi ama e, bir takım güvenlik önlemleri nedeniyle o acıyı paylaşmakta sorun yaşatıldılar. E, bence çok daha fazla sayıda kişinin e, destek olması orada mümkündü. Ancak kapılardan halkın girişiyle ilgili bir e, engel sanıyorum yaratıldı. Onu da paylaşmak isterim sizlerle. Yani bizzat az önce bu sorunu yaşamış birisi olarak. Biliyorsunuz bugün adli yıl açıldı arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz yeni bir vesayet var ülkemizde. Yani vesayet kaldırıldı deniyor ama yeni bir vesayetten söz edebiliriz artık. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Ve bu yeni vesayetin sınıf arkadaşı olan bir yargı ile karşı karşıyayız. Birileri sınıf arkadaşı olduğunu söylüyor. Şimdi adli yıl açılış töreninin cafcaflı cübbelerle yapılan ritüelini bilmiyorum izlediniz mi? Yine bir salonda yapıldı bu yıl adli yıl açılış töreni. Ama bu kez bir mahkeme salonunda yapılmadı. Bir borsalar salonunda yapıldı ve polis bandosu eşliğinde yapıldı. Neredeyse topuk selami çakılarak yapıldı bugün adli yıl açılış töreni. Tören açlıktan ölenleri fazla yemekten hazımsızlık çekenlerin teselli etmesi gibi nafile bir törendi aslında. Bence öyleydi. İçinde hukuk üretilmeyen beş yıldızlı lüks otel benzeri yüksek yargı kurumlarına özlem vardı bu açılış töreninde. Gösterişli adliye palaslara metiyeler ve ayara dokunmayan hafif dokundurmalarla bu tören hükümsüzdü. Kime muhatap alındığı bilinmeyen ortaya karışık ifadeler ve aşırı teşekkürlerle de hafifletilmişti bu tören. Oysa adli yıl açılış törenlerinde adaletten bahsedilmeliydi. Haksızlıklara karşı çıkılmalı, yoksulların, güçsüzlerin adalete erişememesinin nedenleri üzerinde durulmalıydı. Aşırı yargı reformuna rağmen neden yoksul ve güçsüz için adalet yok bu ülkede? Bu konuşulmalıydı. Uzun tutukluluk sürelerinin işkenceye dönüşmesinden, yargıda sendikalaşmanın yargı yoluyla önünün kesilmesinden, anonim yolsuzlukların, kirli paraların kaynağına isim veren savcılara yönelik baskı ve sindirme harekatından, dosyalarının ellerinden nasıl çekilerek alındığından söz edilmeliydi. Ve buna karşı nasıl sessiz kalındığından söz edilmeliydi. Ülkemizin bir parti yargısı eliyle parti devletine dönüşmesine nasıl da sessiz kalındığından söz edilmeliydi.
Üniversiteler sanki yasa dışı bir örgüt karargahıymış, çocuklarımız birer teröristmiş gibi bir yıllık arama kararları verilmesinden söz edilmeliydi. Basılmamış kitapları engizisyon misali imha eden yargıdan söz edilmeliydi. Bilim adamı, üniversiteli, aydın ve gazeteciyi kendi sürgününe, cezaevine ya da mezarlara mahkum etmek isteyen yeni vesayet, bütün bunları neyle yapıyor? Neyi bir kılıç gibi kuşanarak yapıyor dersiniz? Toplantıları, insanlar arasındaki her türlü buluşma ve tartışma fırsatını neyle yasaklıyor dersiniz? Yeni vesayet kendisini protesto edenleri ve hatta kendisine selam vermeyenleri neyi kullanarak sürek avına tabi tutuyor dersiniz? Bu yeni vesayet yolsuzlukların üstünü neyi kullanarak örtmekte? Cezaevlerinde ölmeye yatırılan hastalar ve milletvekili tutukluların hücre işkencesinde kimin yargısının imzası var? Canilere kaçma olanağı sağlayan, teslim olanları ise tutuklayan kimin yargısı sizce? Kendini seçen iradeden bağımsız karar veremeyen yargıç modelini, yüksek yargının yeni efsanesi blok oy uygulamasını kim yaratmıştır? Kim kadın yargıcı yok saymıştır bu ülkede? yirmi birinci yüzyılın utancı gizli muhbirleri ve özel olarak görevlendirilmiş mahkemeleri bu toplumun üzerine kim salmıştır? Özel görevlendirilmiş savcılar yapınca soruşturmanın gizliliğini korumak olan eylemi, deniz feneri savcıları yapınca suça ve dosyanın ellerinden çekilerek alınması bahanesine kim dönüştürmüştür arkadaşlar? Onlar büyük balığa yaklaşınca özel yetkili savcı perverler birdenbire neden savcı düşmanı olmuşlardır? İşini gördüğü, haddini bildiği, Başbakan yardımcısının sınıf ve Adalet Bakanı'nın ev arkadaşı olduğu ve verdikçe verdiği sürece yargıya teşekkür edenler, haddini bilmeyip sadece görevini yapınca parmak sallamaya başlamaktadırlar. Yargının bu derece itibarsız kılındığı bir dönem daha ülkemizde yaşanmamıştır. Yeni vesayetin yargısal güvenlik doktrini ile kimler düşman edil, ilan edilmiştir bu ülkede? Godot'yu bekler gibi bir Ekim'de açılmasını beklediğimiz meclis ve yapacağımızı düşündüğümüz anayasa yerine artık yasaları tek başına kanun hükmünde kararnameler yoluyla yapan, yasama organının yerine geçen, bugünden kanun hükmünde kararnamelerle ülkeyi yönetmeye başlamış ve parlamenter sistemin tasfiyesine hazırlanmakta olan bu canavarı kim beslemekte ve korumaktadır sizce?
Değerli basın mensupları, tiranlıklar sadece tirandan ibaret değildir. Tansiyon patlaması için gerekeni yapan sistemin diğer hizmetkarları vardır. Nasıl bazı yazarlar, gazeteciler, entelektüeller masum değilse bu ülkede, tabii ki bazı savcı ve yargıçlar da masum değildir. Cellatları kutsayanlar onların yaptıklarını savunan ya da sessiz kalarak onların suç ortağı olanlardır. Adalet gemisini yürütemiyoruz artık. Çünkü denizde hiç su kalmadı. Ama hala handan bozma adliyelerde, tozlu dosyalar arasında hukuk üreten, bundan hiç yakınmadan adaletin gerçekleşeceği inancı ve özveriyle çalışan saygın yargıç ve cumhuriyet savcıları, yargı emekçileri için bir adli yıl daha başladı ve kutlu olsun arkadaşlar.
Soru varsa sorabilirler.
Alabilirim.
E, efendim, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hükümetin dönemde sivilleşme adı altında attığı adımlar kapsamında
Evet.
Hı hı.
mecliste askerler için özel loca uygulamasına son verileceği, bu noktada bazı e, araştırmaların da yapıldığı ifade edildi. Nasıl bakarsınız böyle bir yeni düzenlemenin hayata geçirilmesi efendim?
Aynen şöyle bakıyorum konuya. Demokrasiyi biçimsel olarak algılayanlar, özde algılamayanlar, içselleştirmemiş olanlar sadece koltuklarla ve localarla uğraşırlar. Öyle düşünüyorum.
Sayın Efendim, e, özel yetkili mahkemeler, e, az önce sizin sıraladığınız sorunların en birçok noktada özel yetkili mahkemeler dikkatimizi çekti. Cumhuriyet Halk Partisi önümüzdeki dönemde özel yetkili mahkemelerle ilgili e, nasıl bir çalışma yapacak? E, meclis gibi örneğe getirmeyi düşünüyor musunuz? Dönük olarak nasıl davranacaksınız bu konuda?
Kaldırılması için bir çalışma yaptık biliyorsunuz.
Evet.
O konuda bir çalışmamız var ve onun takipçisi olacağız.
Adalet Bakanı dün efendim bir açıklama yaptı, izlemişsinizdir. Savcıların görevden alınması ile ilgili olarak yanlış yaptılar, onun için görevden aldık diye kararı savundu.
Hı hı. Evet.
Siz nasıl değerlendirdiniz Adalet Bakanı'nın açıklamasını?
Ben bir telaş içinde olduğunu düşünüyorum. Ee, iktidar odaklarının, Deniz Feneri'nin e, o kara kutunun açılma ihtimali karşısında bir telaş içinde olduklarını düşünüyorum. E, çünkü az önce de belirttiğim gibi e, soruşturmanın derinleşmesi e, ve bazı e, kişilere kadar ulaştığı e, konusundaki algı e, iktidarda bir e, endişe yarattı. E, ve biliyorsunuz başka dosyalar, özel yetkili mahkemelerin savcılarının yaptığı işlemler herhangi bir soruşturma, inceleme konusu yapılmaksızın geçiştirilirken e, bu konuda e, Deniz Feneri savcılarının yaptığı işlemler, e, özellikle bu somut olayda e, üzeri kapatılarak e, verilen kararlar ki soruşturmanın gizliliğini sağlamak bakımından bunun yapıldığı e, Fikret Seçen tarafından da açıklandı biliyorsunuz. E, Ergenekon savcıları tarafından yapıldığında mübah görülen şey, Deniz Feneri savcıları tarafından yapıldığında bir suç olarak algılanıp görevden alınma nedeni olarak kabul ediliyor. Bu çok ağır bir çelişki. Ben bunun bir endişe ve telaşın aslında dışa vurumu olduğunu düşünüyorum bu açıklamanın. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.